İki dozumuzu da çok
Aynen öyle.
Evet.
şükür.
Evet efendim, Bursa'nın cevizli nokulu için efendim 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 paket kuru maya, aldığı kadar un ve tuz. İç harcı için 2 su bardağı kırılmış ceviz, 1 tatlı kaşığı yeni bahar, 1 tatlı kaşığı tarçın, 1 tatlı kaşığı susam. Üzeri için sıvı yağ ve yumurta sarısı kullanacağız bu tarifimizde. Bursa'nın en çok sevdiğim lezzetlerinden bir tanesi. Şöyle ellerimi bir yıkayayım.
Ben de çok severim nokulu. Yakın zamanda da yapmıştım.
Bir de eldiven isteyeyim Serpil'cim senden.
Burada da.
Gel canım benim sana. Ne?
Evet, mis gibi bir cevizli nokul yapacağız. Ben bunu aslında şeyli de çok seviyorum. Tahinli falan, haşhaşlı, bayılıyorum ya.
Evet.
Çok çok da güzel oluyor.
Zaten aslında hani Bursa'ya has bir tarif ama bazı yörelerde de yapılıyor. İçerik değişiyor genelde.
Kesinlikle içeriği istediğin gibi değiştirebiliyorsun bu tariflerde.
Evet.
Şöyle eldivenimizi takalım.
Şey yapalım mı Nermin? Bakır tencere, tencere ne ya? Tepsimizde yapalım. Ne dersin?
Tepside mi yapalım yuvarlak? Olur, olur. Yapalım.
Yapalım mı?
Aha, orada yapalım.
<laughs>
Böyle bir Serpil'i.
O kabul etti.
Burada yukarıdan da şey Yüksel bir şey söyledi, kulağıma oraya gittim. Geçen hafta da biz Sinop'unkini yaptık. Onun içinde de şey kullanmıştık aslında, böyle üzüm falan vardı.
Üzüm var sanki onun içinde. Evet.
Yani içindeki malzemeyi değiştirerek aslında hamur aynı hamur ama sadece malzemeyi değiştirerek yapabiliyorsunuz.
Evet.
Ilık sütüm, ılık suyum şöyle ve bir paket yaş mayam şöyle ufalıyorum. Artık hamuru biliyor ekran başındaki izleyicilerimiz, 110 bölümdür her gün hamur <laughs> yapmış biri olarak.
Adım adım ne yapmaları gerektiğini anlatıyorsun.
Evet, şekerimizi koyduk. Tuzu birazdan alacağız. Şöyle. Burada çok basit aslında. Şöyle koyacağız. Güzelce şuradan da
Bu hamur mayalamanın sabretmeniz lazım. Planlı olmak lazım.
kesinlikle Özlemciğim birazcık yoğururken de dikkatli yoğurmak gerekiyor. Tuzu unla beraber vermek gerekiyor. Mayayı küstürmemek lazım.
Evet.
Ilık su ve sütü kullanmak gerekiyor. Bunlara dikkat ettiğinizde ya aslında birkaç kere yaptığınızda oturuyor ya.
Evet, evet. El alışıyor.
Hiç zorlamıyor kesinlikle.
Şimdi bizler her gün mutfakta bir içerik ürettiğimiz için normal hani evde haftada bir yapan insana göre daha fazla elimizden böyle hamur geçiyor, malzeme geçiyor.
Aynen öyle.
Artık biz ölçü vermek zorundayız tabii takipçilerimize evde rahat yapmaları için ama biz göz kararı da anlıyoruz.
Aynen öyle. Hı hı.
Tamam, bu bu kadar alır, bu kadar yoğrulsa yeter.
Evet. Yumurtayı üstünde kullanacaktık değil mi Serpil?
Evet evet, yağımızla yumurtamızın öbürü de iç harcımız.
Şunu üstüne ayırdık. Şöyle bakın, yumuşacık, ele yapışan bir hamur olacak. Biraz daha un vereceğim yavaş yavaş.
Ekleyeyim mi ben sana?
Şöyle göz kararı biraz biraz alalım.
Tamam.
Biz şimdi bu göz kararı diyoruz ama ekran başındaki kıymetli izleyicilerimiz bize bayağı bir kızıyor bu göz kararı muhabbetinde. Siz de göz kararı yapıyorsunuz ama biz yapamıyoruz. Ya aslında burada dediğim gibi direkt un ölçüsü hiçbir zaman verilmez bu tariflerde. Un ölçüsünü direkt verdiğimizde ya çok katı ya da çok cıvık oluyor. Bu sefer toparlayamıyorsunuz. En mantıklısı bakın şöyle yavaş yavaş kenardan Unumuzu alıp elimizden ayrılana dek yoğrulması.
Yani.
Atalım. Bir de merdane isteyeceğim Serpil'den.
Hazır canım, sonuna koydum.
Bursa'nın muhteşem lezzetlerinden bir tanesini yine hazırlıyoruz. Cevizli nokul, bol ceviz efendim. Şöyle hamur ya seviyoruz.
Sen boşnak kızısın yani.
Hamuru seviyoruz.
Türkiye seni böreklerinle tanıdı.
<laughs> Vallahi öyle oldu. Gerçekten öyle oldu.
Çarşaf gibi o yufkalar nasıl açılıyor öyle
Kesinlikle
Aldım canım.
yırtılmadan.
ya.
Nermin şefim.
Ya vallahi işte diyorum ya, bu anneden herhalde, babadan, bir de böyle görüyorsun ya.
Şahane. Genlerde var.
Var var hamur açma kesinlikle.
Kesin.
Bir de hep izliyorsun ya küçüklüğünden. Gözünde hep görüyorsun yani bunu.
Evet.
O yüzden şey geliyor insana, şöyle baktığında hani çok kolaymış gibi geliyor ama yaptıkça çözüyorsun aslında. Ben de bilmiyordum.
Kesin. Ben Kayseriliyim biliyorsun. Biz de hani mantı, yağlama, katmer.
Hı hı.
Bu arada hemşerilerim beni izliyor. Tüm Kayseri'den beni izleyen herkese selam olsun.
Selam olsun Kayseri'ye.
Bu yıl gidemedim memleketime.
Hı hı.
Herkesi çok özledim. Hepsini öpüyorum.
İyi midir? Bence olur. Şuradan alalım. Bak bu taraf daha geniş ya.
Tamam.
İster misin?
Olur, biraz daha açayım ben. Şöyle bir tık daha büyütelim, ince olsun.
Hamur şahane.
Aynen, hamurumuz güzel olmuş. Şöyle. Hı. Ne kadar ince ve büyük olursa daha güzel olur.
Bir de olacak bu, şişecek.
Evet, şimdi bir de şişecek, mayalanacak. Tepsi mayası da yapabilirsiniz. Bence gayet iyi.
Şuradan başlarız biz.
Evet, tamam, şöyle bir dökelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Gel.
Bol cevizli efendim, tarçınlı, susamlı bir iç harcı yaptık. Şöyle gerçekten çok seviyorum. Yani Bursa'nın bütün lezzetleri çok güzel ama özellikle böyle hamur işlerine biraz daha o tahanlı pidesine bayılıyorum.
Tahanlı pide var. Of, ben de bayılıyorum.
Onu da yapalım Serpil.
Tahin zaten çok severim.
Geliyor, geliyor. <laughs>
Aynen, orta kısma böyle bardakla bastırıp bir çukur oluşturup sonrasında onu zaten daha önceden de sosyal medyada da yapmıştım. İnanılmaz güzel oluyor cevizli.
Evet evet, müthiş oluyor.
Gelecek, gelecek. Yarın öbür gün de yaparız onu.
Şöyle güzelce. Evet, şimdi buradan şöyle yapalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Dur sana yetişeceğim Nermin, geliyorum.
<laughs> Nermin birazcık hiperaktif. Bence buradan bırakalım, buradan da saralım mı?
Evet, bence de.
Mı?
Çünkü çok kalın olmasın.
İki parça.
İki parça olsun.
Hadi yapalım gel. Yalnız hep buraları burada konuşa konuşa. <laughs>
İki parça olsun çünkü ben ince seviyorum biraz daha nokulu. Hı.
Ay dün çok hamur yemişim Nermin.
Ne yedin gene dün? Ha.
Stüdyodakilerden.
Her gün pişenler, ziyafetler, o sofra donatılıyor.
Vallahi sorma var ya.
Vallahi sorma.
Şuradan bıçak.
Burada hani hiçbir şey yemeyeceğiz dediğimiz gün bile maşallah dünyaları yiyoruz.
Ben seni evde takdir ediyorum ama. Yapıyorsun ya, diyor ki, şu kadarcık yiyeceğim şimdi, bu kadarcık tadına bakacağım.
Evde yemem. Bu kadarcık, fazla yok. Öyle ama biliyor musun?
Bak.
Şöyle.
Hı.
Hı.
Bir tane de ben alayım. Ay şuraya bak, cevizlerimize bir sürü oldu.
Evet şöyle.
Bu şimdi pişince içinde o cevizler çıtır çıtır.
Vallahi biz hiçbir şey böyle kıyamıyoruz, ziyan edemiyoruz.
Güzel olacak. Tabii tabii.
O yüzden kalanları da böyle Serpil'le hemen.
Şimdi şeyi başaranlar var mesela atıksız mutfağı. Ben çok takdir ediyorum.
Evet.
Kompostlar falan yapıyorlar o kabuklarla.
Helal olsun. Gerçekten öyle.
Hiçbir şey çöp değildir diyorlar.
Kesinlikle hiçbir şey gerçekten değil ya.
Mutfakta olmuyor gerçekten bence de. Hiçbir şey çöp değil.
Evet evet.
Bunu da şöyle yapalım birazcık.
Nermin dur azıcık da bana bırak.
<laughs> Şöyle. Şunu da şuraya oturtalım.
Aa, bak tam bir tepsi oldu.
Evet, tam dolu dolu bir tepsiye sahip olduk efendim. Gördüğünüz üzere ne yaptık? İçerisine cevizli bir karışım hazırladık susam ve tarçından. Şimdi üzerine şöyle bir çırpıcı.
Fırçam var tatlım.
Tamam. Şöyle yağ ile birlikte yumurtamızı bir açıyoruz. Özellikle bir tık yağ koyduk çünkü içinde yağ kullanmadık. Şöyle bakın.
Şunları alayım Özlem. Tabii ki.
Parlasın, daha güzel ışıl ışıl olsun nokullarımız. Şimdi bunlar tepsi mayası da olacak. Böyle iyice birbirine yapışacak, iç içe geçecek. Şimdi Özlemciğimin tariflerine geçeceğiz. İlk neyle başlayacağız?
Patlıcanıyla başlayalım.
Tavuklu patlıcan sarmayla başlıyoruz.
Tamam. Oo, süper. Çok severiz. Zaten senin böyle farklı lezzetleri var yani, özellikle dikkat çeken.
Evet.
İç harcı ile birlikte o kadar güzel gözüküyor ki önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik fırına veriyoruz. Sadece efendim 30-35 dakika pişecek, o kadar.
Pişecek.
Bursa'nın muhteşem lokumu efendim, yorumlarınızı okudum. Biz lokum diyorsunuz. Kimi lokum diyor efendim, kimi nokul diyor. İkisi de mideye gidiyor olsun. Lokum diyenlere lokum, nokul diyenlere nokul yani.
Yöntem aynı sonuç olarak.
Yöntem aynı.
Ay ben bu tavuk suyunu hemen
Bursa'nın muhteşem lokumu efendim.
Hemen bir tencere alalım Serpil'cim. Alttan alayım mı?
Cevizli, susamlı, bakar mısınız? Çok güzel gözüküyor.
vereyim, nasıl vereyim sana? Şunu vereyim.
Muhallebiyi pişirelim.
Birazdan ben bunu buradan böyle tepsiye alacağım.
Bir tavada da sen karamel yapar mısın bana?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.